Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Salih var. Merhaba Salih. Hoş geldin.
Bu arada arkadaşlar kesinlikle öldü ya. Kahretsin. O kadar bok musun kanka ya?
Lan YouTube kanalındayız. Sessiz ol.
Ben de sınıfta görüşeceğiz. Diyordum bir de on bir bin kupayım. Kesinlikle sekiz bin kupa değil.
Karmaşaya dalıyoruz işte. Evet arkadaşlar, bugün Salih'le beraber yeni bir videomuzla abone
Bu arada videoyu ben nokta izleyeceğim ha.
abone olup like atarsanız çok sevinirim. Lütfen kanalıma abone olup like atarsanız, bir de bildirimleri açarsanız her gün videolar haberdar olabilirsiniz. Evet, o
Ben olmasam ölüyorsun yürü. Ananı avradını ölüyorum.
işte ölü ölüyorum işte, sen olmazsan ölüyorum.
Ders ne zaman yapılacak oyun oynuyoruz da?
Arkadaşım. Evet, ee, oynayalım.
Oyun oynuyoruz neydi oyun oynuyoruz.
Evet. Kırmızı takım kazanıyor. Hemen elmasları al.
Kırmızı takım, kırmızı takım. Kırmızı takım, kırmızı takım.
Çabuk çabuk kazanıyorlar, kazanıyorlar. on beş, on dört, on üç.
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Koş koş. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Aferin, hadi hadi.
Kaldı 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 kaldı. Bas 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 bas. Altı yedi.
Dal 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 dal. Aferin. Hadi dal.
Lan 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 sıfır lan sıfır sıfır. Evet ya.
Öldün oğlum ya. Şeye saldır, Bali'ye saldır. Bali'ye saldır, Bali'ye, Bali'ye.
Hayır hayır.
Ya ölüyoruz. Kaybettik galiba maçı.
Anne azıcık dur. Oha nereden atladığımı gördün mü?
Ha, kaybettik.
Kanka. Ben
Evet. Ne oldu?
şey, ben bayrama gireceğim kanka.
Ne oldu?
Videoyu kapat.
Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Haft her gün yeni videolar atabildiğimiz kadar atacağız. Görüşmek üzere. Bye bye.